Tekrardan merhabalar dostlar. Size oxoglobal Operasyon Binası'ndan sesleniyorum. Daha önceki videoları izlediyseniz şimdi beşinci adımda yapmamız gerekenleri anlatacağız. Eğer izlemediyseniz şurada linklerden diğer videolara da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Evet dostlar, beşinci adımı bugün konuşacağız sizlerle. beşinci adım sunum. Sunum arkadaşlar bu işin en önemli adımı. Çünkü sunumda işi ve işin detaylarını, ürünün ve ürünün detaylarını, nasıl bir fırsatın içinde olduğumuzu, potansiyel adaylarımızla görüştüğümüz ve el sıkıştığımız potansiyel adaylarımızın iş ortağımıza dönüştüğü aşamadır. Sunumlarda dikkat etmeniz gereken bazı adımlar var. Onlara dikkat ettiğiniz zaman sunum satış oranınızın çok daha yükselmeye başladığını görebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar sunumda zihinsel hazırlık çok önemli. Potansiyel adayınızı davet ettiniz. Nasıl davet edeceğiniz konusunda davet videosunda detayları aktarmıştık. Kişi sunuma geldiğinde bu bir online toplantı şeklinde de olabilir. Yüz yüze yapacağınız bir tanıtım toplantısıyla da olabilir. Büyük bir seminerde, etkinlikte anlatılacak toplu görüşmelerde de olabilir. Önemli olan detay burada sizin sunuma zihinsel olarak iyi bir hazırlık içinde olmuş olmanız. Çünkü davet ettiğiniz potansiyel adayınız sizin için oraya geldi, kendisi için işi dinlemeye karar verdi. Kendi hayatının tamamını etkileyecek çok önemli bir karar arafesinde olduğunu unutmayın. Haliyle siz bu bilinçle sunumlarda sunumu ilk defa dinliyormuş gibi davranırsanız ve sunum yapan kişinin, sponsorunuzun veyahut sunumcunuzun anlattığı bazı önemli adımlara kafanızla onaylayarak onu onayladığınızı ve ona katıldığınızı hisseder, hissettirirseniz yine sunum çok da etkili bir şekilde sonuçlanabilir. Sunumu eğer online bir toplantı olarak yapıyorsanız, işte Zoom uygulaması üzerinden ya da farklı uygulamalardan online yapıyorsanız, kameranızın açık olması, olayın içinde olduğunuzu hissettirmeniz ve göstermeniz çok önemli. Eğer siz olayın içinde olursanız potansiyel adayınız da olayın içinde olur ve daha canlı, daha diri ve daha odaklı bir şekilde sunumu dinler. Haliyle sizin kameranızda ara ara yine kafanızla sunumu yapan kişinin cümlelerini ve önemli gördüğünüz noktaları onaylamanız yine kişinin de odağını sunumda toplamasına yardımcı olur. Eğer yüz yüze bir görüşmedeyse arkadaşlar, yapmanız gereken çok önemli bir konu daha var. Sunumu bölmeyin. Sunumcunun sunumu bitirmesini bekleyin. Çünkü sunumun içerisinde kişi zaten merak ettiği birçok sorunun cevabını bulmuş olacaktır. Ama eğer sunumcu sunumu yaparken siz önemli gördüğünüz noktaları sunumu bölüp müdahale ederek anlatırsanız burada hem sunumcunun yetersiz olduğu hissini karşı tarafa vermiş olursunuz, hem de sunum bölündüğü için potansiyel adayınızın odağı ve dikkati dağılabilir. Haliyle yapmanız gereken tek şey sabırla sunumun bitmesini beklemek, eklemek istedikleriniz varsa da sunumdan sonra ilave olarak eklemeniz. Eğer sunum sırasında çok iyi bir dinleyici olursanız adayınızın da çok iyi bir şekilde dinlediğini net bir şekilde gözlemleyebilirsiniz.
Ve unutmayın, sunum network marketing yolculuğunuzun en önemli toplantısı. Sunumda kılığınız, kıyafetiniz ve olaya ne kadar hazır olduğunuz, ne kadar olayı ciddiye aldığınızı gösterebileceğiniz en önemli adımlardan bir tanesi. Eğer siz sunumda işinizi ne kadar ciddiye aldığınızı, ne kadar heyecan duyduğunuzu, o duygu durumunu karşı tarafa geçirirseniz karşı taraftaki kişi de sizinle beraber bu yolculuğa kesinlikle evet der ve hemen başlar. Yine arkadaşlar, sunum sırasında bazen gerçekten çok vurucu bir cümle aklınıza gelebilir. Belki çok önemli olarak gördüğünüz ve potansiyel adayınızın bakış açısını değiştirecek bir cümle ya da ilave aklınıza gelirse hemen notunuzu alın, sunumu bölmeyin, sunumun sonunda yapın. Bu çok önemli arkadaşlar. Ve yine sunum konusunda arkadaşlar telefonlarınızın sessizde olduğunu potansiyel adayınızla paylaşın. Bu onun da telefonu sessize almasına yardımcı olur. Semih, birazdan yapacağımız iş görüşmesi çok önemli. Senden ricam, beklediğin acil ve önemli bir telefon yoksa kırk dakika boyunca telefonunu sessize al. Ben de sessize aldım. Bizim iş sunumunun bölünmemesi açısından çok önemli ve odağını buraya ver deyip kişinin dikkatini çekin. Siz telefonunuzu sessize alırsanız potansiyel adayınız da sessize alır. Sunum sırasında arkadaşlar sunum bitene kadar olduğunuz yeri terk etmeyin. Sunumu bölüp kalkıp bir lavaboya gitmeyin, telefonla konuşmayın ya da bir saniye deyip kalkmayın oradan ya da kameranızı kapatmayın çok acil ve ekstra bir durum yoksa. Sunumun bütünlüğü açısından bu çok önemli. Düşünün, biri size bir iş anlatıyor, bir fırsat sunuyor. Ama eğer o fırsatı biz fırsat gibi her anlamda sunmazsak karşı taraftaki kişi de olayın ciddiyetinden kopabilir. Ve bu da sunumun bütünlüğünü ve sunumun sonucunu direkt etkileyebilir. Sunum boyunca enerjimizi, konsantrasyonumuzu ve bütün ciddiyetimizi tamamıyla sunuma ve sunumcunun anlattıklarına odaklamamız yine sağlıklı bir sunum olması açısından çok önemli. Ve ilk etapta bu işin belki de en sevdiğim tarafı, en keyifli tarafı, siz yeni sunumları dinledikçe sunum sırası size geldiğinde çok daha etkileyici bir sunumcuya dönüşürsünüz. Ve ilk görüşmelerinizi, ilk sunumlarınızın tamamını sponsorlarınızla planlayarak yapın. Asla kendi başınıza gidip işi anlatmayın. Çünkü bu devasa endüstride her sorunun cevabı var. Belki sende şu an yok ama sunumu yapacak arkadaşlarımızın hepsinde bu yetkinlik var. Ve sen adım adım kendini sunumcu olmaya da kendi sunumlarını dinleyerek hazırlayabilirsin. Ve sunum sırası size geldiğinde de eminim ki en istekli, en coşkulu, en heyecan verici sunumları siz zamanı geldiğinde kendiniz de yapacaksınız. Ama ilk etapta sunuma davet ettiğiniz kişilere sadece eşlik ettiğinizi ve oradaki rolünüzün onu oyunda tutmak olduğunu unutmamanızda fayda var. Eğer sunumda bunlara dikkat ederseniz sunum satış oranınızın çok daha iyiye gitmeye başladığında hep beraber görmüş oluruz. Bir sonraki adımda görüşmek üzere.